İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Abla şimdi biz evlenince sen börülce mi olacaksın?
Görümce değil Havuç, görümce.
Her neyse işte görümce mi olacaksın?
İnşallah olmam.
Yani bak sayemde bu hayatta senin de bir adın olacak. Görümce Duygu.
Emre sus, sinir oluyorum zaten.
Alış kızım. Görümce Duygu. Görümce Duygu, görümce Duygu, börülce Duygu.
Sus Emre sus.
Meltem, sence bu normal bir şey mi?
Bilmiyorum Haluk. Soracağız.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu şımarıklıktan başka bir şey değil. Çakayım ağzına iki tane olsun bitsin.
Haluk, benim bildiğim tek bir şey var, tamam mı? O da çocuklar ne yaparsa yapsın onları ciddiye almak lazım.
Saçmalama ya. Evlenmek isteyen çocuğun neresi ciddiye alınır?
Sakin ol. En doğrusunu öğreneceğiz ve yapacağız.
Ben en doğrusunu biliyorum.
Hadi uyu Haluk. Bana bırak, ben hallederim.
Zaten sana bıraka bıraka bu hale geldik.
Hadi uyuyalım canım.
Telaşlanmayın Meltem Hanım, bu çok doğal. Çocuklar bu yaşlarda böyle şeyler yaparlar.
Evet ama bu bizim hiç beklemediğimiz bir durumdu. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Önemli olan yapılmayacak şeyler. Aşırı reaksiyon göstermek, sinirlenmek, bağırmak çok yanlış olur.
Hayır, öyle bir şey yapmadık. Gerçi Haluk yapmak istedi ama...
Bakın, alay etmek, dalga geçmek çok tehlikelidir. Hele evleneceğini söylediği kızla dalga geçmek ya da onu uygun bulmamak en büyük yanlış olur. Çünkü böyle yaparsanız size kafa tutar. Evlenme isteği daha da artar. Kendisini ispat etmeye çalışır.
Peki ne yapacağız?
Ciddiye alacaksınız. Ne olursa olsun onları ciddiye alacaksınız. Yetişkin insanlar gibi davranacaksınız. Neler hissettiğini anlamaya çalışacaksınız. Ve asla alay etmeyeceksiniz. Tehdit etmeyeceksiniz. Bütün bunlar bir süre sonra kendiliğinden ortadan kalkacaktır. Merak etmeyin. Ve asla unutmayın. Çocuklar bir bireydir.
Ulan hiç derdimiz yokmuş gibi bir de havucun evliliğiyle uğraşıyoruz. Hay ben böyle psikoloğun.
Haluk büyütme bunu bu kadar.
Anası spor salonlarında sürterse olacağı budur.
Ne alakası var şimdi bunun?
Ne demek ne alakası var? Sen çocuklarınla ilgileneceğine elin kaslı adamlarının gittiği salonlara gidersen olacağı budur. Al işte.
Haluk, Havuç senden daha mantıklı biliyor musun? Ya sen şimdi bu problemi nasıl çözerim diye düşüneceğine oturmuş benim spor salonundan bahsediyorsun ya.
Merak etme, Havuç Efendi gelsin, iki dakikada çözeceğim bu problemi. Ona üç cümle kuracağım ve ortada ne evlilik kalacak ne bir şey.
Asıl ben Ceren'le iki dakika konuşacağım. Bak nasıl vazgeçiyor evlenmekten filan.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba Ceren.
Merhaba.
Gel, karnınızı aç mı? Ben size bir şey hazırlayayım ha?
Sen dur anne. Ceren hazırlasın.
Ne demek Ceren hazırlasın? Bir şey hazırlanacaksa beraber hazırlayacaksınız.
Evet Emre, hayat müşterek. Bana yardım etmen lazım.
Ana!
E doğru söylüyor, hayat müşterek.
Delikanlı adam hiç sofra hazırlar mı?
Hem de bal gibi hazırlar. Ben böyle şeylere karşıyım. Biraz modern ol lütfen.
Ceren, yoksa sen de mi feministsin?
Ee, en iyisi biz bu seferlik Ceren'le hazırlayalım. Yarın da siz Emre'yle hazırlarsınız, tamam mı? Hadi gel bakalım.
Kadınlar böyledir işte.
Sorma baba ya.
Ee demek evleniyorsun ha?
Evet baba.
Sen şimdi ayrı evde istersin.
Tabii tabii, burada oturamayız artık.
Doğru, doğru, doğru. Aslında sana buralarda bir ev tutmak gerekir. Ama biliyorsun bizim buralar çok pahalı. Şöyle sana şehir dışında, uzakta bir ev tutalım. Tabii böyle uzakta. Ama yine de nereden baksan beş yüz milyondan aşağı ev yok be güzelim.
Ana! O kadar kira mı olur baba?
Sadece kira mı oğlum? Bu işin aidatı var. Kapıcı parası var. Doğalgazı var. Var da var. Pe, çok var.
Ee, evlilik güzel şey tabii. İnsanı sorumluluk sahibi yapıyor. Okuldan gelince önce yemek yaparsın. Sonra bulaşıkları yıkarsın. E, ortalığı toplarsın. Gündüz okulda olduğuna göre toz alma işini de gece yaparsın. Bizim Emre biraz dağınıktır. Evi toplamak seni biraz yorar ama olsun. Gece yatmadan önce de ders çalışırsın.
Bütün bunları her gün mü yapacağım?
E tabii.
Sonra bir de elektrik faturası var. Türkiye'de elektrik çok pahalı ya.
Neden?
E çünkü kaçak elektrik kullanıyorlar. Adam bağlıyor kabloyu, çekiyor elektriği, parasını biz ödüyoruz. Şimdi sen de ayrı bir ev açacağına göre sen de ödeyeceksin.
Ana! Onlar kaçak elektrik kullanacak, ben ödeyeceğim ha?
Oralarda kaçak elektrik kullanan görürsen uyanık ol. Anında şikayet et. Sonra su faturası da var ha, onu unutma. Haftada bir alışverişe çıkmanız gerekecek. Bence pazara gidin. Süpermarketler el yakıyor.
Yandık desene.
E, evet, biraz yandınız tabii.
En zoru da ütü.
Annem de öyle söylüyor.
E sonra kıskançlıklar başlayacak. Onu giyme, bunu giyme, oraya gitme, buradan gelme.
Babam da çok yapıyor öyle şeyleri.
Biz evlenmeden önce öğrenciydik. Okulda çok güzel günler geçirdik.
Sonra evlendik. Ev işleri, iş hayatı derken birbirimizi göremez olduk.
Biz de mi öyle olacağız?
E tabii. Hiçbir zaman gerçek hayat okul hayatı gibi olamaz. Çok sıkıcıdır. İşlerin yoğunluğuna daldığınız zaman birbirinizin yüzünü bile göremezsiniz.
Üst baş, makyaj malzemeleri, Ceren'in kuaförü, annene hatırla.
Ee, sen de yardım edersin artık baba. Bir haftalıkla bunları nasıl karşılayayım ben?
Benden hiçbir şey bekleme oğlum. Sen evli barklı bir adamsın, kendin hallet.
Ama baba nasıl yapacağım? Hem okul hem iş.
E tabii ki okulu bırakacaksın. Çalışmaya başlayacaksın. Bırak karın okusun. Yarın öbür gün çocukların olunca da helal olsun babama. Yememiş yedirmiş, okumamış okutmuş derler. Havan olur biraz.
Çocuk da olacak değil mi?
E tabii evlenince olacak.
Hemen olur mu?
Vallahi inşallah olmaz. Çocukların derdi bitmez ki. Önce bebek bezi, sonra okul parası, kitap, defter, cetvel, pergel, yapıştırıcı. Tek işle bütün bunları yapabilmem mümkün değil gibime geliyor.
Ee,
E'si ikinci bir iş bulman lazım. Mesela taksicilik yapabilirsin. Buluruz sana bir L P G'li taksi, taksiye çıkarsın. Tabii birbirinizi göremeyeceksiniz ama olsun. Önemli olan evli olmak.
biz şimdi evlenince birbirimizi göremeyecek miyiz?
Nerede oğlum, nerede? Çalışmaktan burnunun ucunu göremeyeceksin.
Ana!
Aslında kıyak iş ha. Bütün masrafları ben yapıyorum. Harçlığını da alıyorsun. Ondan sonra ekstra dondurma parası da var. Senin ise tek yapman gereken şey ders çalışıp sınıfını geçmek. Çok kıyak iş. Keşke ben de öğrenci olsaydım.
Aslında doğru söylüyorsun baba.